Dikkat, kamera sizde.
Sevgili dostum Fırat, bugün bu değerli kitabın Dikkat Kamera Sizde ile ilgili e, sorduğumuz sorulara çok yalın cevaplar verdin. Aydınlatıcı oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerini de merak ediyorum. E, ne demek istersin, ne söylemek istersin bizlere ve ilgililere?
Sevgili Berk, beni uzun yıllardır tanıyorsun. Ben sonlardan, vedalardan, ayrılışlardan hiç hoşlanmam. O yüzden son söz demeyeyim ama bununla ilgili birkaç bir şey daha söylemek isterim. Kitap yazmak çok zevkli bir iş gerçekten. Birincisi çok araştırmanız gerekiyor, çok öğrenmeniz gerekiyor, süzmeniz gerekiyor. Bu bilgileri toparlamanız lazım. Eğer varsa niyeti olan, ben de bir kitap yazmak istiyorum diyen gerçekten bana da yazabilir destek almak için. Bir sürü arkadaşlarımız var, editörler, onları da yönlendirebilirim. Bir kere bu konuda hiç kimse çekinmesin. Hani Tony Johnny yaptığı zaman, Marina Helga yaptığı zaman herkes aa nasıl yapmışlar, biz de alasını yapabiliriz. Ben buna inananlardanım. İkincisi, eleştirilere açık olmak tabii ki önemli bir şey olmakla beraber sizi kimlerin eleştirdiğine burada dikkat edin. Yani e, konuyla hiç alakası olmayan, bu konuda herhangi bir eğitimi, bilgisi, fikri olmayan insanların size yaptıkları eleştirileri kesinlikle önemsemeyin. Siz belirli rengi noktalarınızı alın, belirli insanlarla, kendini kanıtlamış belli insanlarla bu konudaki fikir alışverişinizi yapın. Geri kalan kısmında da lütfen çekinmeyin. Her ne kadar kitap okuma oranı düşük olsa da ben inanıyorum ki bizler Türkiye olarak, bu memleketin çocukları olarak çok büyük başarılara önümüzdeki yıllarda imza atacağız. Bunun yolu da gayet tabii ki okumaktan, araştırmaktan geçecek. Bu sebeple herkese sevdiği şeyleri okumasını, sevdikleriyle vakit geçirmesini, araştırmadan karar almamalarını ve sağlıklarına bugünlerde de daha da fazla dikkat etmelerini diliyorum. Benim söyleyeceğim kapanışta böyle tatlı bir konuşma olabilir.